Bunu ben insanı gördük.
Oyun...
Hop.
<laughs>
Selamünaleyküm.
Selamlar arkadaşlar. Yüpe şu s**tirin lan buradan <laughs> falan diye tam.
Selam.
Hadi lan.
Ya be abi.
Lan yok şaka yaptık lan, zaten yeni işlenmişiz, bekle.
Abi ekran açsana.
Açayım bekle. Pamuk'u konuşuyorduk da arkadaşlar.
Emin'i de arkadaşlar. Emin'i de kovduk burada.
Emine ekipten attık arkadaşlar.
<laughs>
7/24 WhatsApp'ta.
Ya bu çocuk niye telefonda <laughs> karı kızla konuşuyor diye biz bu çocuğu dışlamış gibi linç yiyoruz ya. Ya gerçekten Emin'in aşk hayatı nasıl bize linç olarak dönmüş olabilir?
İnanılmaz ya. Bundan sonra her şeyi açık açık konuşacağız arkadaşlar. Bu Yüpe p***i, bu Lazona falan diye Black Rose mesaj attı lan. Tukan abi merhaba kolay gel.
Ne oluyor lan?
Aa herif kalp kalbe karşıymış.
Yakalandık.
Abi ben ekipten ayrılıyorum yazıyormuş. <laughs>
Abi ben bu son videodan sonra kendime gelemedim. Seni de kötü biriymişsin gibi gösterdim. O yüzden Eightborn'da adminlik yapmak istiyorum.
Beni dışladığın için onurumla sustum.
<laughs> Neyse. Evet.
Senin de bunlara isim vermen gerçekten beni irite ediyor. <laughs>
<laughs>
Gordy senin de liderlik vasfın yok. S**tir git lan buradan.
Ya benim Allah Allah. Durduk aynı adam karakterimden özellik sildi tak diye kendi iradesiyle ya.
Evet. The Headliners. <laughs> Oğlum.
Headline.
Evet.
Evet, böyle bir oyun varmış. Ben de azıcık tanıştım. <laughs> Şu Yüpe bizim sesimizi duyuyor musunuz?
Anne yayındayım.
Duyuyoruz abi.
Şey...
Şu an normal mikrofonuma geçtim ya. Kısık mı?
<laughs> Mert'e bak.
Amirim.
<laughs> Tamam ben bunu alayım başka.
Amirim.
<laughs>
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz çok şükür. Biraz bağırırsanız efendim. Yalnız saçın açılmış biraz. Ne? Evet arkadaşlar bakın duyduğuma göre New York'u yaratıklar basmış ve bizim bunu haber yapmamız gibi bir derdimiz var. Koyayım niye bilmiyorum.
Habercilik bir aşktır çünkü.
Evet. Sekerek gel, sekerek gel. Bunu çekin.
Çekiyorum, çekiyorum.
<laughs> Tam olarak o yüzden sanırım. <laughs> Az konuş bakayım bir.
<laughs> Amirim.
<laughs>
Peki ses sabit çıkınca şey oluyor mu?
Yok açılıyor kapanıyor. Öyle ağzı açık kalmıyor.
Olmuyor mu? Lan nasıl yankı
<laughs> Aa, kalan
<laughs>
yapıyor la?
basın kartları da var. Basın kartları 3 taneymiş. Oğlum Mert'i atlamış galiba a**ına koyayım.
Mahmut
Altı.
Mert nerede lan?
Mahmut.
çökmüş.
Mahmut.
Mahmut.
Gelir gelir ya şimdi. Onu halatla sarkıttık amirim.
Nerede bu?
O bir başka helikopterle geliyor, bir dakika.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu bana ya?
<laughs> Sen neredesin ya?
La bu ses ne?
Crash yedim.
Oo bir dakika.
Lan.
Oğlum aks.
La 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 çek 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 çek.
Hanımefendi sakin olun.
Nerede? Gidiyorum, çekin beni onunla.
Fulya abla poz ver, Fulya abla poz ver.
Dünya dışı.
Geliyor mu? Kaçın.
Tamam çektim çektim. Kaç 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 kaç. Binaya binaya binaya.
Gidelim gidelim.
Lan birini yedi, birini yedi.
Yok yok bir şey yok. Oğlum çok iyi poz aldım ha.
Güzel güzel güzel.
Güzel çıktın mı?
Yalnız tek derdimizin habercilik olduğu ne kadar belli.
Çıktın çıktın.
Kadını yedi ve biz sadece fotoğrafı.
Evet, yedi. Hiç umursamadık.
Yanlışlıkla.
Aha.
Selamlar. Liderlik ruhu böyle bir şey.
Evet işte var bak, gördün mü?
Ya bu oğlum işte bu kırmızı bıyık ve saçla böyle liderlik yapılır.
Lan.
Rahat, dikkat edin. Bu cam kırılır.
Yok da hiçbir şey olmaz bu cam bak. O değil o değil.
Macunu yedi, dans etti.
<laughs>
<laughs>
Bir dakika abi ya.
Ha.
Aa, Velet orada.
Aa, burada burada.
Abla hadi poza git.
Çektiniz mi?
Ne koyayım. Çekemedim yine ya.
O bizi bir yere götürüyor bence. Ne diyorsunuz?
Yok ya, bence dümdüz koştu.
Öldü mü ben?
Yo.
Ölmedi, kaçtı gitti.
Ah,
Allah! Tukan abi!
bana bir şey oluyor. Ah.
Hemen çektim abi, sıkıntı yok. Ne
Çektik
Çektin mi?
oluyor?
çektik.
Çektin mi?
Çekiyoruz çekiyoruz çekiyoruz.
Tamam indir şimdi beni, indir beni. <laughs>
<laughs>
Aa, Half-Life'deki böcekler lan o.
Haberciliğe kendimi adamışım ya.
İşte tam olarak bu tarafından çekildim.
O
Şuradaki yere de girelim mi?
Tamam.
Bir dakikamız kaldı.
isterseniz ben onunla bir boğuşayım. Bir boğuşayım, haber çıkarız.
Gel hadi bir boğuş bakayım şu turuncu seksi kafanla. Nerede o?
Nerede o?
Gel gel buradan buradan.
Dışarıdaydı.
Buraya doğru yürüyordu bak, kadını yemiş burada. Solda Bedo, solda.
Aa.
Güzel güzel poz ver bize. Güzel poz ver bize.
Beyefendi iyi günler.
Ya Bedo ölürse?
Kaç Kordi kaç.
Aa! Çekiyor musunuz? Aa! Beyefendi bırakır mısınız bana?
Çok iyi. Koyayım.
Aa!
Abi Bedo.
<laughs> Bedo!
Bedo. Ayağa gitti, hayır.
Bedo sekerek gel, sekerek gel. Bunu çekin.
Çekiyorum çekiyorum.
<laughs> Çek bunu çek.
Habercilik.
Hayır.
Çektim çektim.
Her şey habercilik için.
<laughs>
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
<laughs> Tamam harika poz,
Çok iyi oldu,
Yürü
harika poz.
çok iyi.
kalkıp gidelim mi?
Diğer bacağı da vereceğim, gelin.
<laughs>
Hadi Bedir yapabilirsin.
Tamam buradaki pozlar çok iyi.
Tam vururken çek abi, benim de bitti.
Tamam dur şimdi odaklanacağım.
Beyefendi neden ayağıma vurdunuz?
Diğer kişi arkaya geliyor.
Bana geliyor.
Çok güzel.
Kord.
Kordi bir daha bir poz daha ver. Kordi bir poz daha ver.
Beyefendi, beyefendi. Nerede?
İçerideler içerideler.
İçeri git, içeri git, içeri git, içeri git.
6 saniyemiz kaldı. 6 saniyemiz kaldı.
Çabuk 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 çabuk.
Hadi Bedo.
Tamam çok güzel, çok güzel. Aa.
Ya süremiz bitti, süremiz.
Ne oldu? Hayır, kabul etmiştir herhalde.
Kaç demeyeceğime kaç.
İyi günler. Küçük bir röportaj yapmak istiyoruz. Eğer konuşmak isterseniz.
<laughs> Oha tek attı. Tek attı. Abi Kordi'yi yok etti.
Makinesi... Aa, makinesi düştü Kordi'nin. Onu almamız lazım.
Mükemmel poz, mükemmel poz. Mükemmel poz, mükemmel poz.
Çok iyi. Ben de çok iyi aldım bir tane.
Abi çok iyi. Onların kameralarını <laughs> alalım gel.
<laughs> Almamız lazım. Ya şurada uza bir şuradan.
Gel.
Uza açıkta ortadan dönek.
Ya o bir hızlanır hızlanır. Atağa gelirse var ya. Atağa gelirse altıma sıçarım.
Vallahi gelir mi gelir ha.
Ama abi aşağı dikkat.
<laughs> Aa, çek beni, çek beni, çek beni.
Abi aşağı dikkat. Abi.
<laughs> Çek beni, çek beni.
Çek beni.
<laughs>
Canım abi.
Çekti mi acaba?
Kim yaptı sana bunu?
Makineleri alması lazım ya.
Hayır. Fulya ablamı yiyorlar.
Tamam, süper poz.
Makineler alırsa güzel şeyler var.
Şöyle bak pozlarını çekelim şunların.
Çökerek çekiyor ya.
İkiz köpek dünya dışı. Bunlar birbirlerine dalıyor mu lan acaba?
Mert! Dön makineleri topla lan.
Bak şurada bacak var onu hemen.
Amirimden rütbe almak için.
<laughs>
Ben helikoptere doğru gidiyorum arkadaşlar.
Sol arkaya düştüm ben galiba.
Evet, arkadasın sen.
Dur bakayım. Aldın mı sen makine? Mert.
Efendim?
Makinaları topla.
Makinelerimizi al.
Açıktan al. Daha 4 dakikan var.
Tamam onlarınkini de alıyorum hemen alıyorum.
Sakın ölme ama ha.
Yok yok ölmem abi orası bende.
Hadi bakayım.
Hemen enerjimi topluyorum şimdi.
Ben galiba şu önüne düştüm biraz. Ben galiba şu önüne düştüm biraz.
Bu da kim?
Heh.
Seni almış galiba abi.
Bu Tuğkan abim mi? Kim yaptı bunu sana? Aha. Aha. Sizi de alabiliyorum.
Tamam. <laughs> Amına koyayım, nasıl fırlatıyor bak.
Al.
Parçalarımızı atıyor ya.
Ha, topla bizi oraya.
Aa böyle bir sahne yaratabiliyor muyum acaba?
Topla bizi oraya.
Hani sanki hepinizi tek canavar yemiş gibi.
<laughs> Gibi. Burada da kurgu var.
Zaten tek canavar yedi.
Ölecek ya, yakınlaşma.
Evet ya ben gideyim.
Kameraları al, kameraları al.
Aldım herkesin kamerayı.
Benim kamerayı bulabildi mi sizce? Ha iyi.
Benim burada canavar mı var amına koyayım diyor.
Aa!
Aa gel.
Gel gel çök. Açayım mı?
Ha, aç abi.
Aç, aç, aç.
Sonuçlar. İyi fotoğraflar.
Bu bak bu işte. <laughs>
Bu beni bana vuran mı bu?
Aha.
Bak bunlar güzel pozlar. Bak bu tam yemeden önce.
<laughs>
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 Bu da güzel, bak sağda çekim yapılıyor.
Oo. Tam Fulya ablaya savurdu o da bak.
Ne oldu şimdi?
Nasıl?
İyi. 3000 dolar paramız var.
Hayır şimdi
Şeyler kazandık.
Oy yaşasın.
makinaların hepsi Mert'teydi ya.
Hadi hadi hadi.
Oğlum şöyle... Aa soldan biri geliyor.
Tam biri kaçıyor. Demek ki bir şey var abi orada.
Burada niye baca var ya?
Ne bacası?
<laughs> Burada niye baca var? Bu harbiden.
Ne ya böyle?
Demek ki yer altında bir şeyler var. Termal su bu, termal su.
Termal su.
Patlıcan.
Sol mu düz mü? Soldan gidek gelin.
Aa!
Yeşil var mı? Yeşile gidelim.
Şuradan tepeye çıkılıyor mu la?
Nereden?
Buradan.
Poz verin şuna poz. Adamın içinden geçmişler.
Uy!
Geç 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 geç. Çok güzel bir açıyla çekiyorum. Fulya sen de geç. Biraz yaklaş, herkes ona baksın. Çok güzel. Gülümse, gülümse.
Aa.
Tamam.
<laughs>
Iy.
Aa burada bir mayın gibi bir şey var.
Patlar. Fulya puanı topla falan.
Mayın var burada, dikkat edin.
Aslında çok da güzel olur biliyor musun?
Mayına bastı ve patladı. Arkada bir şey daha var yerde. Lan!
Iy! Ne oluyor lan?
Ah.
O neydi?
Vahşet.
Aa arkamız.
Kim var?
Aa, kuzenin.
Faruk!
Tamam aldım bir tane.
Şuraya bakın, şuraya bakın.
Beni yas tutarken al.
Şuraya gelin.
Beni yas tutarken al.
Buraya gelin bak bak.
<laughs> Beni yas tutarken al. <laughs>
Bu yer mi lan birini?
Bunlar çok çirkin.
Vallahi kalabalık aldım.
Evet.
Yaratık sesi.
Aa solda solda.
Aa! Tamam çok güzel.
Bir dakika. Hazır olun.
Abo! Aa! Ne oldu lan?
Buna ne oldu lan?
Aman diyeyim ha. Tuzak kur, tuzak kur, yakalayalım bunu ben. At tuzağı, gelin buraya.
Kurdum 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 kurdum.
Gel buraya, gel buraya.
Kordi buraya gel.
Lan şerefsiz buraya gel. Bal lan bu. <laughs>
Salak lan bu. Yakaladık herhalde.
Ağzına sıçtı. Hop. Tamam.
Uy.
Abi al beni. Abi al beni.
Alıyorum, alıyorum. <laughs> Kaçalım. Kaçalım.
Benim buna şeyim bitmiş.
Benimki de bitti. Benimki de bitti.
Ah!
Oo!
Kaç tane var? Helikopter geldi, helikopter.
Ay!
Lan biri öldü.
Şeyimiz nerede?
Helikopter arkada, helikopter arkada.
Kordi'nin kamerasını kurtarmamız lazım.
Aldım kamerasını, elini de aldım. Amına koyayım. Oo çek.
Elini de aldım.
Ay! Bunu da almam lazım benim. Hadi Mert.
Aldım aldım aldım.
Koş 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 koş. Zikzak yap, zikzak yap.
Abi kamerayı al. Kamerayı alın.
Kameran nerede?
Kamerayı al abi.
Ay! Ya sikeceğim, ne manyak bir şey bu ya. Orospu. Öldüm sandım, ölmemişim. Hayır, binmem lazım. Aga be. Ama alamam abim, öldürüyordu beni.
Kurtarmış olsa ya. Sakın atla demeyin ha.
Bakayım.
Atlaya basmayın.
Oh yeah.
Tamam bu var. Demek ki almamış ya. Bu yakaladığımız an.
Dördüncü bu. Tuğkan abi bak güzel çekmiş.
Bu ne amına koyayım? Ağız, göze bak hayvan.
Kordi. Evet, şahane bir poz daha. Evet. Bizim kameraları almamış bu amına koyayım ya.
Almamış galiba ya.
Almamış.
Benim bak bir şey söyleyeceğim.
Yo. Gidiyorum, çekin beni. Lan öldüm.
Lan!
Öldürüyor ha.
Öldü mü direkt?
Ah, ayağım arkadaşlar, ayağım.
Direkt ölmedi, yaşıyor yaşıyor. Tamam.
Ha, iyi misin, iyi misin? Tamam tamam.
Ayağım.
Işık tut bakayım.
Sen fener tut abla, fener tut, fener tut.
Fener bende yok, fener bende yok.
Nasıl yok?
Bedir'in yanına git, Bedir'in yanına git.
Fener nereye gitti?
Bedir burada mı?
Hayır kaçtı.
Şeye girdi, vente girdi.
Aa vente girdi.
Fulya bir gir bakayım oraya.
Vent'te mi takılıyor?
Çok güzel çektim. Kaç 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 kaç. <laughs> Ne oldu?
Oy, mükemmel fotoğraf çektim.
Kaç.
Ben çekemedim.
Arkadaşlar, arkadaşlar ben çok kötü.
<laughs> Fulya pert, Fulya pert.
Arkadaşlar.
Tamam şöyle de bir görüntü alalım. Ya basiti almıyor.
Mükemmel bir poz aldım.
Kanban algılamıyor.
Mükemmel bir poz aldım.
2 tane kaldı.
Bak bak dışarı çıkalım, dışarıda büyükler vardır.
Tamam. Results. <laughs>
<laughs>
Selfie çekmiş.
Bak ağzıma atıyordu burada. <laughs>
Evet ağzından çarpmış zaten.
<laughs>
Uf, vay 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 vay.
Oy.
Götünü çekmişiz burada. Dur bakayım. <laughs> Ya bu ne? <laughs> Tiplere bak. Bu kadar mı?
Diğer fotoğrafları da görüyoruz.
Hayır.
Evet, şimdi burada bir sürü fotoğraf var.
Hayır.
Alttan kaydırınca görülüyor herhalde.
Tamam Tuğkan abi
Dur şöyle yapayım.
Direkt
Bekle. Nasıl lan bu?
fotoğrafın üstüne gelip bak şöyle şöyle seç seç yapılıyor bak. Mesela bunu sen seçmişsin, çekmişsin.
Baksana aslında dikkatli bak.
Bunu Fulya abla çekmiş.
Bu şey ayağım kopmadan önce.
tokadı yerken bak, tokadı yerken.
O baya yakın çekmiş lan.
Aa bak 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 bak.
<laughs>
Hoş geldiniz.
Onun da bak diğer açısı bu.
Oo, bu daha da yakın.
Bu da diğer açısı.
Evet evet evet.
<laughs> Çünkü bak
Geç bakayım. Bu daha ilk çıktığı şeyler.
<laughs> duruşa bak ya. Bu ilk girdiğimiz an herkes çekmiş.
Bunları başta evet puan kasmak için çektim.
<laughs>
<laughs> Bu çok iyi, bu çok iyi. Mert'i kaptığında çekemedim orada bak.
Selfie'ler çok iyi ya. Bak böyle çektim de belli.
Heh. Burada çekmeye çalışıyordum.
Ya kaç puan vermiş? 40 vermiş koyayım.
Evet, çok az puan vermiş bunlara ya.
Bak bunda aslında arkada dinozor var da çok uzak.
Yerde. Lan bana geliyor.
Ya. Eşşoğlu şey. Ah! Ah! Aa yakalanmış lan o. Yok benim galiba bir tarafım koptu ama.
Ah!
<laughs>
Ne oldu bana amına koyayım?
Ne oluyor?
Bana ne oldu?
Arkadaşlar çıkalım mı ya?
Çıkalım
Çıkalım çıkalım
Abi senin
çıkalım.
siktir et.
bacağın yok ha, dikkat et.
Evet evet ben şey hallederim ya.
<laughs> Bacağın yok abi.
Tamam. Ha bu an...
Dışarıdan geliyor, spawn oldu.
Evet büyük spawn oldu galiba. Ben çekerim dur. Gel oğlum.
Solda solda.
Aa!
Abi!
Beni ye. Beni ye. Bana odaklanın, bana odaklanın.
Mayına koş, mayına koş.
Çek.
<laughs>
<laughs>
Son sözleri.
Kamerası nerede? Kamerası nerede?
Al.
Kamerası nerede? Ha.
Gulu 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 gulu.
Üç lan abi.
Dışarıda var ya. Oh.
Dinosaurus, Dinosaurus.
Kanka başka bir yerde daha var gibi.
Lan yaratık geliyor Kordi.
Sanki başka bir yerde daha var gibi.
Kordi. Kaç.
Aa, fotoğraf akım bitti. Mert koş, Mert koş.
Kordi kaç. Al. <laughs> Kordi'nin kamerasını alın. Geri dönüyor. Şu an sakin ol. Geri dönüyor.
Tamam.
Mert ölmemiştir.
Tukan abi Mert izle, Mert izle, Mert izle. Çatıdan fotoğraf alıyor manyak.
Dur bakayım. <laughs> Ya gerizekalı. Ne ara çıktın buraya? <laughs>
Mert kamerama bak,
Nerede? Kamera nerede?
Mert bak kamerası
yolda görüyorsun.
Ha şurada gördüm.
sol aşağıda aynen.
Tamam gördüm. Yalnız helikoptere binemiyor gibi Fulya abla.
Bence Aa binmiyor, bekliyor.
Ve altta bir tane eleman.
Bekliyor, bekliyor. Aldı, aldı, aldı.
Benden in kanka.
Senin Fulya abla aldı.
Atladı, ölecek.
Abla, abla Mert merdivende.
Fulya! Fulya iki araba arasında, iki araba arasında.
Abla Mert merdivende.
<laughs> Kaç!
Kaç.
Abla ne olur gir.
Abla.
Önden zıpla.
Yapma.
Ne olur yeteneklerini geri
Eyvah eyvah.
O olmaz o.
verin Fulya ablanın.
O olmaz abla.
Fulya abla iyi bir oyuncu ne olur.
Abla
Durun bekleyin.
Tamam sakin, sakin.
duvar dibi abla, duvar dibi.
Arabalar uçacak zaten.
Duvar dibi. Duvar dibinden çıkarsın. O
Merdiveni
Çıkmıyor.
arabalar uçarsa Fulya abla ölür.
Merdiveni dene, merdiveni dene. Eyvah eyvah.
Yok.
Ah!
Helal. Helal.
Aynen öyle, aynen öyle.
Helal abla.
Aynen öyle.
Abla sol.
Çok iyi.
Tamam. Abla.
Çok iyi.
Kendi kameranı da.
Abla. Abla bir daha atla.
Kendi kameranı da.
Abla ne olur. Abla ne olur.
Alabiliyor musun? Aldın kaçtın.
Kaç.
Aldın kaçtın.
Kaç.
Yok.
Zıpladın.
Fulya abla ne? Hadi go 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 go.
Ah, ah, geldim, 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 girdim.
Bravo. Bravo.
İşte bu ekip.
Oh. Ekip ruhu.
<laughs>
Demek ki fall damage varmış.
<laughs> Var mı?
Fall damage yok kanka, ne kadar. Gitmişsinizdir diye umutlanıyorum.
Abi ben galiba çektim seni.
Oy, poza bak.
Oho.
Mesela çok az puan. 416 ne ama? Bu beni <laughs>
İki yaratık güzel.
<laughs> Ağzı mı?
Bu ne ya? Ha, ben bu şey bu arkanda yaratık var dibinde.
Ne alaka bu?
<laughs>
Ha. <laughs>
Küçük bir... Ah bak
Bak bak bak bak.
Orada bak.
çektim.
<laughs>
Çok iyi, çok iyi.
Oo!
Bak ikisinde de arkada bu arada canavar var bak.
Evet.
Aha. Hadi.
Haydi bakalım. Buna koyayım.
O ne amına koyayım? Abi bu ne?
Bilmiyorum. Bu ne oğlum?
Kaç abi kaç.
Merdivene çık, merdivene çık, merdivene.
Helikoptere gidelim.
Helikoptere mi gidelim direkt?
O helikopter bence merdiveni yer o ya. Buradan da kameradan da spamla abi.
Spamlayacağım.
Ben geçeyim önüne falan filan.
Gel bir de senle çekelim. Çok güzel. Harikasın bebeğim. Birazcık daha pozlar. Harikasın. Ver bir tane daha. Çok iyi. Çok iyi. Bayağı kastık. Gel arkama gel. Arkama gel. Çabuk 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 çabuk. Çok güzel. İşte bu, işte bu. Kaçalım kanka.
Kaçalım kaçalım abi, kaç abi.
Aa, Kordi nasıl öldü ya?
Kordi Kordi. Kordi orada, Kordi orada aşağı atladı öldü. Salak.
Öldü mü?
Aşağı atladı o.
At fotoğraf makineni bana, al gel onu. Hadi koçum. Ben safe'deyim.
Al abi. Sen bin istiyorsan.
Hayır, seni bırakmam.
Binmezsen ölürsün. Geliyor geliyor geliyor. Geliyor, helikoptere bin. Helikoptere bin abi, geliyor Kordi geliyor. Foto çekin, foto çekin. Kamera al.
Benim, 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 benim. Çok güzel, çok güzel.
Oh.
Helal lan Kordi. Görev adamı be.
Helal.
Fotoğrafını çekin.
Oh.
Fotoğrafı çekin.
Ay, son anda aldım galiba bir tane.
Üçüncüymüş. Şu beşinci.
Bu patlamış.
Ben bir yerde sizi çektim kasırgayla beraber böyle belki bir şey verir diye.
Abi bunlar hep 515'ler falan.
<laughs>
<laughs> Çok iyi fotoğraf bu arada.
Baksana şu falan güzel ya. Ya demek ki bu şeye bakıyor abi. Orada 3 tane daha canavar olması. İşte canavar saldırırken falan.
Evet. O sırada mesela parçalanan biri varsa işte havada bir şeyler uçuyorsa ekstra puan veriyor.
Evet. <laughs>
Bunları ana olsun diye çektim ya.
Sting.
<laughs> Sting.
<laughs>
Bak bunlara tekrarlanan fotoğraf demiş. Bunları saymamış hiç. Bunlar var.
Evet bak.
Lan!
Kaç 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 kaç. <laughs>
<laughs> Gelebilir bu.
<laughs> Attı.
Atla aşağıya.
Ne oluyor?
Aliens has no attention.
Çıkış nerede?
Ya burada bir merdivenden.
<laughs> Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Bir patlat.
Fulya abla ölmüş bir yerde.
Evet öldü o. Benim bitti. Hey hey you there.
Abi poz ver, poz ver, çekeyim seni onunla.
Şeyim bitti ama. Aa, ölme.
Abi!
Koyayım. 2 dakikam kaldı.
Fulya ablanın kamerayı aldık mı?
Alma.
Abi. Kaç abi, siktir git. Kaç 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 kaç. Kaç. Hayır abi. <laughs> Uza uza uza. Oo.
Arkadaşlar 506, hayır 500-600 puan alsak yetiyor zaten.
Geçemedik mi yoksa?
7255'iz.
Bence çok daha fazla aldık.
Ha, onun üstüne mi veriyor onun?
Evet evet evet.
Aa, tamam.
Çök çök. Evet, sonuçlarımızı inceleyelim arkadaşlar. Bakalım neler var.
Benim hiç yok bu sefer.
Cararan.
Güzel.
Yani düşük puan ama ayak çektim burada sırf aşağıda var diye.
<laughs>
Çok güzel poz.
Bu da güzel.
Güzel.
Birinci ne? Bu ne? <laughs>
<laughs> Bu muydu? Dünya kadar poz çektik ya.
Abi geçemedik yine.
Ay geçtik yine.
Gidiyor demek ki. O değil, tam son saniyeydi. Baksana şurada. Aslında bu da kötü değil yani.
<laughs> Mert'in ölüm. Abi dedi, gitti aşağı.
Ben de ne yaptım biliyor musun? Tekrarlanan olmasın diye karşıdaki çatıya atlamaya çalıştım.
Sen nasıl öldün? He.
Mert'in dediğim bir yere düştüm.
<laughs> Bakayım ne yapmış burayı? Ediyordur ya.
Kaydediyordur be.
Ediyordur, ediyordur. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Oyunu yorumlayın bakalım. Ne yani? Beğendiniz mi? Sardı mı? Sarmadı mı? Devam etmemizi istiyorum. Bir de son selfie alayım sizle. Kapak fotoğrafı. Kordi kalk ayağa, görünmüyorsun. Heh.
<laughs>
<laughs> Bir de konuşun bakayım ha. Hop.
<laughs>
<laughs>
Peynir.
Hadi öptük sizi. Elinize kolunuza sağlık ekip.
Bay bay.
Bye bye.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay.
Kendinize iyi bakın.